İle Türkiye Odalar ve Borsalar
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ortak yürüttüğü Nitelikli İşgücü Yetiştirme Programı, NİYEP, Kocaeli'de start aldı.
Basın toplantısına bir
Proje ile işverenlerin ihtiyaç duyduğu eğitimli iş gücü için Kocaeli Üniversitesi, Çalışma ve İş Kurumu, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve dört işveren odası arasında protokol imzalandı.
aracım olan
İşverenler, talep ettikleri alanlarda işçi talebinde bulunacak, Çalışma ve İş Kurumu ile Milli Eğitim Müdürlüğü ise bu işçilere altı aylık bir süre boyunca eğitim vererek istihdama kazandıracak.
ara elemanlarının.
Kocaeli Sanayi Odası'nda düzenlenen protokol imza törenine Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü Ulvi Yılmaz, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen ve Kocaeli Ticaret Odası Başkanları katıldı.
Sonra yüzde altmış
Törenin ardından açıklama yapan Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu, meslek eğitimi ve ara eleman sorununun çözülmesi gerektiğini vurguladı.
en az fiili
K S O Başkanı, meslek liselerinden mezun gençlere pozitif ayrımcılık yapılması gerektiğini belirtti.
ilgili bir durum
Kocaeli'de başlatılan bu program, iş gücü piyasasında nitelikli iş gücü yetiştirmeyi ve işsizlikle mücadele etmeyi amaçlıyor.
istenmektedir.
Ayrıca, işverenlerin talep ettiği nitelikteki elemanların yetiştirilmesi ile ara eleman sorununun çözülmesi hedefleniyor.
Üzerinden zaruri
Proje, iş gücü piyasasında önemli bir boşluğu doldurmayı ve işsizlerin istihdama kazandırılmasına katkı sağlamayı planlıyor.
işsizlik ödeneği alan için dört yüz yirmi beş lira.